Hayrola Makbuş? Bu ne?
Günaydın evladım. Valizimi hazırlayayım dedim yavaş yavaş.
Bu ne acele Makbuş Sultan? Daha dur bakalım. Bir araştıralım, bir soruşturalım, öyle.
Yok yok. Simge Hanım bulmuş bir tane zaten. Sağ olsun. Bak resmi de var. Çok güzel bir yer. Bak benim gibi yaşlılar olacak orada. Canım sıkılmaz hiç evladım. Sen beni hiç merak etme. Çocuklarımı özledikçe de resimlerine bakarım.
Yapma be Makbuş'um. Yok yok. Benim içime sinmiyor böyle. Başka bir çözüm bulalım.
Başka çözüm yok evladım. O peynirleri nasıl birbirine karıştırdım? Allah korusun ya sana bir şey olsaydı? Ay ölürdüm vallahi ölürdüm.
Sen asla bize isteyerek bir zarar vermezsin. Lütfen unut bu olanları. Bak ben unuttum bile.
Yok. Bu iş uzadıkça hepimiz daha çok üzüleceğiz. En iyisi benim hemen gitmem. Bugün bu işi halledelim yavrum. Ah, hadi hadi asma suratını bakayım. Sen Makbuş Sultan'dan daha mı iyi bileceksin? <laughs> Ah, yavrum benim.
Madem bu kadar kararlısın, bugün gidip şu huzur evini bir gözlerimizle görelim bari. İçimize sinen bir yer olsun.
Olur evladım. Sen nasıl diyorsan. Çocuklar kalkmadı mı?
Hala uyuyorlar.
Annelerini çekmişler. En çok da Emre. Hülya'yı da kaldıramazdım bir türlü. Ah,
Makbuş, bu senin valizin mi?
Makbuş, bu senin valizin mi?
Ya.
ah, canım canım.
Gitme Makbuş, lütfen gitme.
Yani gerçekten gidecek misin?
Gel bakalım benim aslan oğlum.
Ya baba ya, Makbuş gitmesin.
Hadi bir tane.
Ben de istemiyorum ama kararını vermiş oldum.
Heh.
Ya lütfen gitmesin.
Beni ziyarete gelirsiniz evladım. Ben de gelirim arada sırada. Tamamen kopmuyoruz evladım.
Ya baba of, gitmesin.
Ben orada çok mutlu olacağım.
Burada mutlu değil misin yani?
Mutluyum tabii ama ben...
Hadi kahvaltınıza başlayın. Okula geç kalacaksınız. Daha giyinmemişsiniz bile. Hadi bunları akşama konuşuruz.
Artık dün olanlardan sonra da bu kadın huzur evine gitmezse ben tımarhaneye gideceğim vallahi.
Anne hiçbir yere gitme. Oralara verecek paramız yok gerçekten.
Bana bak prensesim, aklımdayken söyleyeyim, Hakan'a karşı çok soğuksun.
Ne yapayım? O da bana karşı soğuk.
Yok canım, olur mu öyle şey? Hem artık Hakan baban sayılır. Güler yüzlü ol, sevecen ol prensesim. Kendini sevdir. Yabaniliği bırak, biraz yakın dur.
Tamam, çalışırım.
Günaydın.
Günaydın. Ah, baba özlemi çekiyor yavrucak. Ah canım benim.
Tamam canım.
Çocuklar, hadi Simge teyzeniz geldi.
Ay.
Geç kalacaksınız. Oğlum, bugün gidip şu işi hallediyor muyuz?
Tamam Makbuş Sultan. Ben öğleden sonra seni alırım, gidip bir bakarız.
Hayrola? Nereye gidiyorsunuz?
Senin tavsiye ettiğin güzel bir huzurevi var ya, oraya bakmaya.
Aa! <laughs> Sahi mi?
Nihayet.
Kızım ne kadar ayıp. Hadi sen git kardeşlerini çağır.
Makbuş kendi istedi.
Hı.
Böylesi hepimiz için daha iyi olacak.
İyi düşünmüşsünüz de senin öğleden sonra hastane ihalesi için Doktor Düzgün Bey'le toplantın vardı ya hayatım.
Evet. Bugün hastane projesini görmeye gelecek. Amma uğraştırdı o proje beni ya. Makbuş, o zaman yarın gideriz.
Aa, canım yarını beklemeye ne gerek var? <laughs> Ben götürürüm Makbuş'u.
Bugün gidip gördüm kalacağım yeri. Merak etme sakın. Öyle kötü bir yer değil. Biliyor musun? Hem ıhlamur ağaçları bile var. Sen pek severdin ıhlamur kokusunu. Osman Efendi. Buraya kadarmış işte.